Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri olan trafik kazaları nedeniyle yaşanan can kayıpları, sakatlanma ve yaralanmalarla maddi kayıpların önlenmesi amacıyla yapılan en önemli çalışmalardan biri olan E D S'nin devreye girmesiyle ilgili Antalya'da geri sayım başladı. Vatandaşların trafik kurallarına uyması, can ve mal güvenliği açısından son teknolojilerin de kullanıldığı E D S'de Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından kontrol merkezi olarak kullanılacak bina Fener Mahallesi Özgürlük Bulvarı'nda hizmete girdi. Kent genelinde de tüm kameralar ve levhaların çalışmaları da bitirildi. Kameralar aracılığıyla yedi yirmi dört görüntülerin kayıt altına alındığı ve fotoğraflandığı sistemde ihlal resimleri sisteme kayıt ediliyor. E D S ile kırmızı ışık ihlali, park ihlali, hız koridor ihlali, yaya yolu ihlali, hemzemin geçit ihlali, emniyet şeridi ihlali, ters yön ihlali, tercihli yol ve gabari ihlali tespit edilebiliyor. Ayrıca plaka tanıma sistemi de bulunan E D S, sabit kameraların yanı sıra araç üzerinde mobil E D S olarak da ihlalleri tespit edebilecek. Sistem, Antalya merkezin yanı sıra aralarında Alanya'nın da bulunduğu on dokuz ilçenin tamamında uygulamaya sokulacak.